Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bugün dokuz Kasım iki bin yirmi iki. Bugünkü videomuzun konusu güvercinler neden küçük yumurta yaparlar? Şimdi güvercinlerin küçük yumurta e, yapmalarının birçok sebebi var ama elimizde mevcut mevcut olan kuşun neden küçük yumurta yaptığını önce e, onu anlatalım. Onun öncesinde de bir e, yumurta durumuna bakalım. Kalk bakalım. Evet, bir tanesi serçe yumurtası, bir tanesi de kumru yumurtası diyebiliriz. Şöyle bakın, bir tanesi oldukça küçük bir yumurta. Muhabbet kuşu <laughs> yumurtasının birazcık daha büyüğü. Bir tanesi de normal güvercin yumurtasından daha küçük. Yani böyle iki üç gram daha küçük diyebiliriz. E, Bu kuşun, şu vatandaşın e, bu şekilde yumurtlamasının sebebi e, bu genç bir kuş. Yani bu kızlık yumurtasını e, attı. Hatta şu ilk yumurta bakın. Şunun üzerinde şurada tam şu noktada e, bir küçük kan damlasının bırakmış olduğu lekeyi de görüyoruz. Başka bir yerinde var mı daha net diye. Şu açıdan biraz daha net gözüküyor. Kırmızı bir leke. Genellikle genç güvercinler bu kadar yumurta yaptıklarında, hani ilk yumurtalarını yaptıklarında, özellikle de genç yaşlarda e, tam böyle hani e, vücuda oturmadan yumurta yaptığında bu tarz küçük yumurtalar yapabiliyor. E, bunun dışında neden güvercinler küçük yumurtalar yapıyor? E, eğer hayvanın beslenme şartları uygun değilse, yani yeteri kadar beslenmemişse e, yine küçük yumurtalar yapabilir. Protein eksikliğinden kaynaklı küçük yumurtalar yapabilirler. Bununla birlikte yine vitamin mineral eksikliğinden dolayı da küçük yumurta yapabilirler. Bir de hayvan eğer hastaysa, hastalık döneminde bir yumurta yaparsa o zaman da yine küçük yumurta yapabilir. Bir de dediğim gibi ilk defa yumurta yapacak olan kuşlarda da böyle küçük yumurtlama görülebilir. Bu yumurtalardan yavru çıkaracak mıyız? Hayır, bu yumurtalardan yavru çıkarmayacağız. Bunun altına plastik yumurta koyacağız.
Ve e, bir süre yattıktan sonra kuş plastik yumurtaları kaldırıp ikinci tur, ikinci basım yumurtalarında e, yavru çıkarabiliriz. Aslında şu yumurtadan yavru çıkabilir. Bu yumurtadan çıkar yavru ve büyür. E, o kadar da küçük bir yumurta değil, kurtarır yani. E, zor şartlarda kalmış olsak çıkarmayı deneyebilirdik. Ama çıkarmayacağım. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.